Merhaba arkadaşlar, dokuzuncu sınıf soru bankası çözümlerimize devam ediyoruz. Yine simya konusuyla ilgili testimiz. Hemen üç nolu testimizin çözümüne başlayalım. Birinci soru, aşağıdakilerden hangisi simyacıların amaçları arasında sayılamaz demiş. A şıkkında değersiz madenleri altına dönüştürme diyor arkadaşlar. Tabii ki simyacıların böyle bir amaçları vardı değil mi? E, konuyu çalışırken hep söylüyoruz. Değersiz metallerden altın elde etmeye çalışmışlar, ölümsüzlüğü bulmaya çalışmışlar, felsefe taşını keşfetmeye çalışmışlar vesaire. O yüzden simyacıların böyle bir amacı var. Sonsuz zenginliğe ulaşma, biraz önce söyledik zaten. E, değersiz metalleri altına çevirip sonsuz zenginliği elde etmeye çalışmışlar. Bilgi birikimini paylaşarak arttırma diyor. E, böyle bir özellikleri yok arkadaşlar. Zaten bu E, simyanın bilim olmama sebeplerinden bir tanesidir. Cevabımız C şıkkı. E, böyle paylaşma olayı pek olmamış. O yüzden geçmişten günümüze bilgi aktarımı pek de mümkün olmamış, yani çok ciddi manada. D şıkkı ölümsüzlük iksirini bulma diyor. Bunu da amaç edinmişler. Hastalıklardan korunma ve hastalıkları tedavi etme, zaten birçok bitkisel ilaç o dönemde keşfediliyor. E, sebebi de hastalıklardan korunma amacıyla ya da e, iyileştirme amacıyla. İkinci sorumuza geçelim. Bu arada şıkkı işaretledik mi? Evet, C şıkkını işaretledik. İkinci sorumuz. Yukarıda günümüzde kimya biliminde kullanılan bazı yöntemler verilmiştir diyor. Bu yöntemlerden hangisi simya döneminde kullanılmamıştır diye sorulmuş. Birinci ifadede süzme diyor arkadaşlar. Süzme simyacılar döneminde kullanılıyor. Yani hani süzme işlemi çok teknoloji gerektiren bir durum mu? Değil. Değil mi? Modern bir çalışma değil. Ee, gözenekli bir malzemeden arkadaşlar. Mesela e, suyu geçirerek suyun içerisinde farklı maddeleri süzebilirsiniz. Mesela en basitten bir kumaşın üzerine suyu döktüğünüz zaman suyun içerisindeki bazı maddeler süzülmüş, e, su süzülmüş olur. Ama o maddeler o süzgecin üzerinde kalacaktır. Özütleme, ekstraksiyon, sonuçta parfüm eldesi e, demeyelim de şöyle esans eldesi diyelim. Simyacılar döneminde biliyorsunuz esans üretimi var. E, gül suyunu falan çıkarmışlar. Dolayısıyla özütleme işlemi yapılmıştır diyebiliriz. Elektroliz diyor arkadaşlar. E, elektrik enerjisi var mı o zaman? Çünkü elektroliz elektrik enerjisi kullanılarak yapılır. O yüzden üçü işaretleyebiliriz. Bu arada mayalama, yoğurdun mayalanmasını hemen hatırlatayım. Kristallendirme dediğimiz zaman da e, tuz gölünü bir düşünün arkadaşlar. Çok eski dönemlerde bile sonuçta buharlaşmadan dolayı tuz kristalleniyor mu? Tabii ki. O yüzden bunlar da simyacılar döneminde yapılan çalışmalardır. Olmayan hangisi elektroliz yöntemidir diyoruz ve geçiyoruz üçüncü sorumuza. Evet, ne diyor soruda? Felsefe taşı dokunduğu değersiz madenleri altına dönüştürür. Bu düşünceyle ilgili. Tabii böyle gerçek bir durum değil. Bu sadece bir düşünce. Simyacıların düşüncesiydi.
Üç tane ifade var. Hangileri doğrudur diye sorulmuş. Simya dönemine aittir diyor. Evet, simyacılar böyle düşünmüşler arkadaşlar. Felsefe taşı ile değersiz madenleri altına çevirmeyi düşünmüşler. Hayali bir taş aslında bu. Böyle bir taş yok. Onu aramışlar yani. Bu sayede altın elde edilmiştir diyor. Eğer elde edilseydi herhalde şu anda metallerin çoğunu altın olarak görürdük değil mi? E, altın da bu kadar değerli olmayacaktı. Çünkü bir düşünsenize tonlarca e, demiri siz altına çeviriyorsunuz. Bakırı altına çeviriyorsunuz. O zaman kıymeti olur mu? Az olan şeyler her zaman kıymetlidir. Evet, dolayısıyla arkadaşlar bu sayede altın elde edilmiştir diyor. E, bu ifadeye ne dedik biz? Yanlış diyeceğiz. Günümüz kimyasının arayışları arasında yer alır diyor. E, günümüzde arkadaşlar böyle bir amaç olabilir mi sizce? Felsefe taşını araştıran kimyacılar falan mümkün değil. Dolayısıyla bunu da eliyoruz. Cevabımız yalnız bir olacak. A şıkkını işaretleyip geçiyoruz. Dördüncü soruya geçelim hemen. Sağ tarafa geçelim. Dördüncü sorumuzda bakalım bizden ne isteniyor? Evet. Aristo'ya göre dört elementten her birinin iki temel özelliği bulunuyordu. Bu görüşe göre aşağıda verilen özelliklerden hangisi ateş, hava elementlerine ait ortak özelliklerden biridir demiş. Burada arkadaşlar böyle kuru kuruya zihninizde canlandırma yapmaya çalışmayın. Kalemi kullanıp çizin arkadaşlar. Neyi çizeceksiniz? Hatırlayın şöyle iç içe iki tane karemiz vardı değil mi? Şöyle çizelim. Birini şöyle, diğeri de mavi renkli olsun. Şöyle çizebiliriz. Şu şekilde. E burası neydi? Ateşti değil mi? Sonra hava, su ve toprak diyorduk. Bakın bunu yazdıktan sonra bu defa bunların ortak özelliklerini yazın. Ateşle havanın ortak özelliği nedir? Sıcak olması değil mi? Havayla su ıslak olması. Suyla toprak soğuk olması. Hatta dikkat edin bakın zıtlar birbirinin karşısına denk geliyor. Islağın karşısına kim gelecek? Kuru gelecek. E şimdi bunu yazdıktan sonra bakın soru ne kadar kolay oluyor. Diyor ki ateş ve hava elementlerine ait ortak özellik. E ateş burada, hava da burada. İkisinin ortak özelliği kim? Sıcak. O zaman cevabımız C şıkkıdır diyebiliriz. Bu kadar rahat bir şekilde soruyu çözebilirsiniz. Şunu çizerseniz. Beşinci soruya geçelim arkadaşlar. Beşinci soruya. Şurada birazcık küçültebiliriz soruyu. Ne diyor bakalım. Diyor ki yukarıda boş bırakılan yerlere gelebilecek uygun terimler kullanıldığında aşağıdakilerden hangisi açıkta kalır? Bazı hastalıkların tedavisinde ve yiyeceklerin uzun süre korunmasında, özellikle bakın şu ifade, yiyeceklerin uzun süre korunmasında ne kullanılmış olabilir arkadaşlar? Sabun olur mu? Çanak çömlek olur mu? Kezzap, demir, hiçbiri olmaz değil mi? Ne olur? Yemek tuzu.
Yemek tuzu oraya gelecek. O zaman bu ne diyelim? Oraya da ne yazalım arkadaşlar? Yemek tuzu yazalım. Evet, yemek tuzu. Formülünü de hatırlatayım. Sodyum klorür. Hemen bir alta geçiyorum. Kil hamurunun şekillendirilip fırınlarda pişirilmesiyle ne elde edilir sizce? Çanak, çömlek değil mi? Kil hamurunun hatta günümüzde yine yaygınlaşmaya başladı. Doğal olarak insanlar yemeklerini genelde kilden yapılmış kaplarda pişirmeye çalışıyor artık. Ee, geçmişe dönmeye çalışıyoruz. Önce kaybediyoruz, sonra dönmeye çalışıyoruz. O zaman çanak çömleği de eleyelim. Sonra metalini eritip, metal olan ne var? Demir var değil mi? Demir metalini eritip farklı metaller eklemek suretiyle sert ve yumuşak çelik elde etmişlerdir. E doğru, demiri de eledik. Çünkü demiri buraya yazmış olduk. Demir. Bu arada şuraya yazmamıştık. Buraya ne yazacaktık? Çanak çömlek. Çanak çömlek. Güzel. Şimdi geldik sonuncusuna. Simya döneminde altını ve gümüşü saflaştırmak için kullanılmıştır. Altın ve gümüşü saflaştırmak için sizce sabun kullanılmış mıdır arkadaşlar? Tabii ki değil. Kezzap, yani bir asit kullanılmış. O yüzden arkadaşlar bunu eliyoruz. Cevabımız B şıkkı açıkta kalmış oldu. Geçelim altıncı soruya. Yukarıda verilenlerden hangileri simyadan kimyaya geçiş döneminde yapılan çalışmalardan değildir demiş. Şimdi arkadaşlar simyadan kimyaya geçiş dönemi ne zaman? bin yedi yüzlü yıllar. Barutun keşfi çok daha eski. O yüzden bu geçişi sağlamamıştır. Eliyorum. Oksijen gazının keşfi bin yedi yüzlü yıllara yakın tarihler. Dolayısıyla Lavoisier zaten yanma olayını izah ederken oksijenden bahsediyor. Bunu seçebiliriz. Sülfürik asitin keşfi arkadaşlar. E, sülfürik asitin keşfi de yine ta Cabir bin Hayyan döneminde. O zaman bunu da eliyoruz. Hangileri o çalışmalardan değildir? Yani geçiş döneminde yapılan çalışmalardan değildir dediği için bir ve üçü işaretlememiz gerekiyor. Yani cevabımız D şıkkıdır diyelim. Geçelim bir diğer sorumuza. yedinci soruya geldik. Bakalım ne istiyor bizden? Diyor ki simyadan kimyaya geçiş sürecinde özellikle Robert Boyle ve Antonio Lavoisier gibi bilim insanları bilimsel kuramlar arasında ilişki kurmaya çalışmalarını sistematik biçimde sürdürmeye uğraşmışlardır. Buna göre yapılan çalışmalardan hangisi modern kimyanın başlangıcı olarak sayılamaz demiş. Şimdi bakalım arkadaşlar, sistematik deneyler yapma tabii ki bu modern kimya için önemli bir çalışma değil mi? Sistematik diyor. Bakın simyada sistematik çalışmalar yoktu. O zaman bu modern kimya geçişi sağlar. Terazi kullanımının yaygınlaşması sonuçta nicel sonuçlar ortaya koyuyor. Ölçüm alınıyor arkadaşlar. Yine modern kimya ile ilgilidir. Deneylerde kullanılan maddelerin sayısal verilerinin incelenmesi. Bakın sayısal veri ifadesi kullanılıyor. Yine modern kimyayı alakadar eder. Teorilerle deney sonuçları arasında ilişki kurulması. E, teori, deney biliyorsun simyada deney yok. Dolayısıyla bunu da hemen seçelim. Deney sonuçlarının duygular ve hisler yardımıyla tahmin edilmeye çalışılması.
Yani böyle bir şey pek de bilimsel olmayacaktır. O yüzden beşi işaretleyebiliriz değil mi? Yani deney yapıyorsunuz, bana göre şöyle olur böyle olur demeyle olmaz. Nedir? Ee, sayısal sonuçlara bakmak lazım, nicel sonuçları incelemek lazım değil mi? Bazı ölçümler almak lazım. Öyle bana göresi sana göresi çok da bilimsel olmayacaktır. O zaman cevabımız ne olur? beş olur. A şıkkını işaretleyelim. Evet, geçelim hemen bir diğer noktaya, soruya. Ne diyor bakalım? Yukarıdaki maddelerden kaç tanesi simya döneminde keşfedilen maddelerdendir? Barut, şap, civa, sabun, alkol. Cevabımız beş. Şimdi bazı arkadaşları duyar gibiyim. Ya hocam böyle işaretliyorsunuz ama biz bunları nereden bileceğiz? Yani hepsini tek tek ezberleyecek miyiz diye sorduğunuzu çok iyi biliyorum. Şöyle arkadaşlar, müfredatta sıklıkla bahsedilen zaten bu maddeler var. Bunları soru çözerken duya duya, konu çalışılırken, konu anlatılırken duya duya zihninize yazacaksınız. Yani hani her şeyi de kuru ezber olarak görmeyin. Sonuçta eğer ezber dersek her gördüğümüz bilgiye, yani kuru kuruya ezber demeyin, o manada söylüyorum. Aslında bunlar hani biraz kültürümüze yerleşmeli. Biz ders çalışırken bazı şeyleri sadece sınavda çıkabilir diye değil, bunların en azından tarihini bilmek, en azından mesela burada barutun, sabunun çok eski dönemlerden beri bilindiğini bilmek sizi daha kültürlü yapacaktır. Şimdi neden bunu söylüyorum? Çünkü birçok arkadaşımız bunları böyle düşünerek ya ben nasıl olsa ezberleyemeyim, ezberleyemem deyip hiç bakmıyor. E zaten hem sınavlar kötü geçiyor hem de yaşınız ilerliyor arkadaşlar. Belli yaşa geldiğiniz zaman bilgi noktasında çok yetersizlik ortaya çıkabiliyor. Yani biraz dikkat etmek lazım. Derslerde gördüğünüz bilgileri sadece kuru kuruya sınavda çıkacak çıkmayacak mantığıyla bakmayın. Hayatta ne işimize yarayacak gibi cümleler kullanılıyor bazen öğrenciler tarafından. Bizim dönemimizde de hani yeri gelmiştir, belki biz de hata yapmışızdır, o ifadeleri kullanmışızdır e, öğretmenlerimize karşı ama e, işin gerçeği hayatta her şey bir işe yarar. Ama ne kadar yarar? İşte seninle çok alakalı mıdır, alakasız mıdır? O, onu tartışacak değiliz. Ama şunu çok iyi bilmek lazım. Bilen insanlar her zaman kazanıyor arkadaşlar. Yani bilmediğiniz zaman, kendimizi çok böyle yetersiz duruma soktuğumuz zaman da zaman içerisinde hep kaybeden insan durumuna geçiyoruz. Ee, o yüzden dikkat etmek lazım. Öğrendiğiniz bilgileri bir kültür haline getirmemiz gerekiyor. Gerçek manada kültür budur arkadaşlar. Yani sadece kimya olarak bakmayın. Fizikteki bazı terimleri öğrenmek de kültürünüzü geliştirir. Ee, coğrafyada ya da işte e, matematikte. Şimdi o kadar gereksiz şeyleri bazen öğreniyoruz ki. E, bugün mesela yani tırnak içerisinde ifade ediyorum. Hani her e, bilgiyi ben gereksiz olarak ifade etmeyeceğim ama e, misal veriyorum. Bugün Eğer bir filmin yönetmenini, işte diyelim ki filmlerin yönetmenlerini, birçok film ismini bir kültür olarak kabul etmişsek, yani kimse kusura bakmasın, fen bilimlerini, matematiği, işte tarihi, coğrafyayı çok çok daha üst seviyede kültür olarak kabul etmemiz gerekiyor. Yani bunlar sizin hayatınızda size çok ciddi katkılar sunan e, alanlar. Ama e, ne, ne var ki bazen bir sanatçının ninesinin ismini bilmeyi biz kültür olarak kabul ediyoruz. Bana göre çok da e, hayata katkısı olan bir durum değildir. Hani ben onu kültür olarak kabul edenlere de bir şey demiyorum ama e, bu da benim şahsi fikrim. Yani asıl kültür budur arkadaşlar. Yani mesela sabunun ne zaman e, bulunduğu, en azından hani çok eski zamanlarda mı yakın zamandan bulunduğunu bilmek bence çok daha ciddi bir kültürdür. E, ya da mesela deterjan, bakın sabun gibi eski tarihli değil. Neden eski tarihli değil? En azından bunu bilmemiz lazım. Bakın petrol türevlerinden elde ediliyor. Petrolden elde ediliyor deterjan. E, dolayısıyla petrol çok eski zamanlarda bilinmediğine göre e, günümüzde yakın olması gerekiyor. Yani deterjan üretiminin. Bu gibi bilgileri bilirseniz çok daha faydalı olacaktır. E, ama tabii insanların dünyaya bakış açısı çok farklı. İşte ondan sonra da diyoruz ki biz niye gelişmiyoruz, değil mi? E çünkü yani ben şu manada, e, burada belki bazı kişiler beni eleştirebilir. Ama şunu söyleyeyim. Bugün Amerika'ya gidin. Türk, Türkiye'deki işte bu örnek veriyorum sanatçıları veya film e, yönetmenlerini kaçı biliyordur, kaçı ezberliyordur yani. Acaba onlar böyle övünerek, mesela örnek veriyorum. Bakın bizim e, yönetmenlerimiz çok değerli. Onlara kesinlikle saygımız sonsuz. Emek veriyorlar ama şu manada söylüyorum. Amerika'daki insanlar acaba böyle isim ezberleyip övünüyor mu? Ben çok kültürlü insanım diyorum. Yani hani Türkiye'deki yönetmenleri ya da Türkiye'deki e, çevrilmiş olan filmlerin isimlerini ezberleyip toplum içerisinde bakın ben çok kültürlü bir insanım deyip Türkiye'deki işte bu isimleri kullanıyor mu? Pek zannetmem yani. Mümkün değil. Ama biz ne yapıyoruz? İşte Avrupa'yı, Amerika'yı, oradaki birçok şeyi ezberliyoruz, öğreniyoruz. E, göğsümüz çok kabarıyor. Biz çok kültürlü insanlarız diyoruz, değil mi? E, o yüzden bence biraz dikkat etmek lazım. Ondan sonra işte dediğim gibi hep parantez içerisinde e, ne diyoruz? Biz çok gelişmemiz gerekirken hep gelişemeyen insanlar olduk deriz. Bunu hep eleştiririz ama bunu da yaparız. Dikkat etmek lazım yani.
Evet, kimya çalışın, fizik çalışın, matematik çalışın arkadaşlar. Evet, bol bol kitap okuyun. Bunlar bizim kültürümüzü geliştirecek. Evet, yukarıda verilen ifadelerden hangileri simyanın bir bilim olmadığını açıklamada kullanılabilir demiş arkadaşlar. Şimdi tanımlamaların öznel olması diyor. Ee, bunu seçebiliriz. Neden diyeceksiniz? Çünkü öznel demek hani evrensel olmayan e, bir bilim insanı demeyelim de hani o dönemde simyacı diyelim. Çünkü bilim kabul etmiyoruz ya simyayı. Şimdi simyacı bir çalışma yapıyor. O çalışmayı kendi çerçevesinde değerlendiriyor. Evrensellik yok. O yüzden öznel olması arkadaşlar simyanın bir bilim olmadığını açıklamada kullanılabilir. Keşiflerin yapılması. E şimdi bir düşünsenize, keşif yapılıyor. Yani keşif yapılırsa e, bu bilim değildir diyebilir miyiz? Yok. Çünkü onu hani çürütecek bir durum değil. Mesela simyanın bilim olmama sebebi keşiflerin yapılması olamaz yani. E, modern kimyada da biliyorsunuz keşifler yapılıyor hala. Deneylerin nicel yönden incelenmesi, bu da yine simya ile alakalı bir durum değil. O zaman cevabımız yalnız bir olacak. A şıkkını işaretleyebiliriz. Geçelim onuncu soruya. onuncu soruya geçelim hemen. Sağ tarafta, yukarıda mı? A yine. Antik simya dönemiyle ilgili verilen bilgilerden hangisi yanlıştır demiş. A şıkkında diyor ki modern deney araçlarına benzeyen deney araçları bulmuşlardır. Evet, antik simya döneminde arkadaşlar doğru, modern e, deney araçlarına benzeyenleri kullanılmış. Mesela e, örnek vereyim. Kroze çok eski tarihli. İmbik çok eski zamanlarda kullanılmış arkadaşlar. Dolayısıyla bunu hemen eleyelim. Yani şöyle cevabımız olamaz yani. Yanlış olanı sormuş. Boyar madde olarak pek çok kimyasal madde kullanmışlardır. E bu da doğru. Özellikle bitkilerden elde etmişler boyaları. Temel elementin su olduğunu düşünmüşlerdir. Hani ateş, hava, su, toprak ifadesi biliyorsunuz. Maddeyi element ve bileşik olarak sınıflandırmışlardır diyor. Öyle bir sınıflandırma yapmamışlardır. O dönemlerde arkadaşlar antik simya döneminde ateş, hava, su, toprak şeklinde dört elementten oluştuğunu düşünüyorlar her şeyin. Öyle bileşik sınıfı, element sınıflandırması e, yapılmamış. Evet, kalay bakır alaşımından kılıç ve zırh yapmışlardı. Zaten metaller çok yaygın olarak biliniyor o dönemde de. Hem savaşlarda kullanmak için hem avcılıkta kullanmak için kılıç zırh yapmışlardır diyoruz. O zaman bunu da eliyoruz. Evet, cevabımız D şıkkı olacak. on birinci soruya geldik. Aşağıda verilenlerden hangisi alşimist yani simyacı değildir? Alşimist arkadaşlar simyacı demek. Aristo zaten müfredatta biliyorsunuz konu anlatılırken hep söylüyoruz. Aristo, Cabir bin Hayyan, ondan sonra Demokritus, Empedokles. Bunlar simyacı olarak geçiyor. E, Boyle ismini de kullanıyoruz ama bunlar Boyle ve Lavoisier arkadaşlar modern kimyanın kurucularıdır. O yüzden buna kimyacı dersek daha sağlıklı olacak. Simyacı demiyoruz. Evet, geçelim on ikinci soruya ve testimizi bitiriyoruz.
Aşağıda verilenlerden hangisi simyacıların deneme yanılma yöntemiyle keşfettiği malzemeler arasında yer almaz demiş. Simyacıların bakın keşfettiği malzemeler arasında yer almaz. Ne görüyoruz burada? Yağmur çizmesi. Neden yapılmış arkadaşlar? Plastik malzemeden. Peki plastik sizce simyacılar döneminde var mı? Plastik de deterjan gibi arkadaşlar petrolden elde edilen bir maddedir. E petrol arkadaşlar ne zaman keşfedildi? Yani iki yüz üç yüz yıllık bir geçmişi var. E dolayısıyla plastik eldesi de iki yüz üç yüz yıllık bir geçmişe sahip olmayacak mı? O yüzden simyacılarla alakası yok arkadaşlar. Cevabımız A şıkkı. E, cam şişe zaten e, çok eski dönemlerden beri biliniyor. Seramik heykel, mürekkep ve burada ne var arkadaşlar? Bakır eşya demiş. E, sonuçta metalleri de o dönemden duyuyoruz. Cevabımız dediğimiz gibi A şıkkı olacak. Ve bu testimizi de burada tamamlamış olduk. Daha sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.